İnsanoğlu okyanusun sadece yüzde beşini keşfetti. Geri kalan yüzde doksan beş karanlık bir sır olarak derinliklerde saklı. Bundan yıllar önce bir dalış ekibi deniz tabanında olağanüstü bir şey buldu. Kayaların arasında gömülü devasa bir taş kapı. Üzerindeki semboller insan elinden çıkma değildi. Ve o kapı asla açılmamalıydı. Ekip dört kişiydi. Profesyonel dalgıçlar, bilimsel araştırma için oradaydılar. İlk başta kapının deniz tabanı hareketleriyle oluşmuş doğal bir oluşum olduğunu sandılar. Ama yaklaştıklarında kapının üzerinde kabartma semboller gördüler. Balık ya da hayvan değil, gözleri boşluk gibi karanlık, insanımsı varlıklar. Dalgıçlardan biri telsizden şöyle dedi: "Bu semboller bizi izliyor gibi." Ekip kapıyı incelemek için dokunduğunda taşın tamamı titredi. Çevredeki kum yükseldi. Sanki suyun altında bir deprem olmuştu ve sonra kapı yavaşça aralandı. İçeriden karanlık bir boşluk yükseldi. Ama o boşluğun içinde gözler vardı. Onlar boş, simsiyah gözlerdi. Kapıdan çıkanlar yarı insan yarı deniz yaratıklarıydı. Derileri yosunlarla kaplıydı. Parmakları perdeli, nefes almıyorlardı. Ama en korkuncu hiç konuşmadılar. Yine de dalgıçların zihnine fısıldayan sesler gönderdiler. "Biz boğulmuş tanrılarız, sizi bekliyorduk." Ekip çığlık atarak kaçmaya çalıştı ama fısıltılar zihinlerinin içinde yankılanıyordu. Ertesi gün deniz yüzeyine sadece tek bir dalgıç çıktı. Sualtı kamerası hala yanındaydı. Kameradaki son görüntü şuydu. Karanlık suyun içinde devasa bir silüet. Gözleri boşluk gibi, ellerini taş kapıdan dışarı uzatıyordu. Dalgıç sadece şunu söyledi: "Kapı hala açık." Ve bilincini kaybetti. Resmi raporlarda bu olay kayıtlara basınç kayması ve halüsinasyon olarak geçti. Ama ekipten geriye kalan üç kişi asla bulunamadı. Bazı araştırmacılar bunun okyanusun altında gizlenen eski bir uygarlık olduğuna inanıyor. Bazıları ise bu varlıkların gerçekten tanrı olduğunu. Ama bir konuda herkes hemfikir. Kapı bir kez açıldı ve artık tekrar kapanmayacak. Denizin tabanında hala o kapı duruyor. Her dalga, her fırtına onun biraz daha açılmasına sebep oluyor olabilir. Ve bir gün o kapı tamamen açıldığında sadece okyanus değil, tüm dünya boğulmuş olacak.